Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin. Bismillah Zülcelal vel İkram. Bismillah Hafızul Vekil. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam. Radıyallahu anh, radıyallahu anh'a, rahmetullahi aleyh, rahmetullahi aleyha, azimuşşan. Sayın Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun en değerlileri, sizlere espri amaçlı olsun diye biraz şey değişiklik olsun diye bu değişik videoyu hazırlayıp sizlere sunmak istedim. Bir tane şeytanSAVar, şeytanla dövüşme teknikleri ücretsiz öğretim merkezi adı altında bir büro açtım kendime. Bir kulüp açtım işte gördüğünüz gibi. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet. Hepinizi Allah'a Celle Celaluhu'ya emanet ediyor. Küçük bir adımınızla çok yol kat etmenizi Rabbimden Celle Celaluhu'dan diliyor, dileniyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillah Zülcelal ve İkram. Bismillah Hafızul Vekil.
Ben utanmadım hemen, ettim hata gizli ayan.
Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh, radıyallahu anh'a, rahmetullahi aleyh, rahmetullahi aleyha, azimuşşan. Esselamun aleyküm.
Vurma yüzüme el aman, cürmüm ile geldim sana.